Hani yarım saat içinde toparlayacaktın grubu? Yoldan aradığımda öyle söylemiştin.
Ya hocam ben kendimi daha toparlayamadım. Grubu nasıl toparlayayım?
Bir an önce toparlansanız iyi olur. 10 dakika içinde herkes burada olmazsa bir daha gelmem. Ona göre.
Tamam hocam. Sen kahvede bir çay iç, ben hemen çocukları alayım geleyim.
Beni gizli yerine götürdü anne. Bu ne demek?
Ne demek?
Bana çok değer veriyor demek. Gittiğimiz meyhaneyi bir görsen. Murat Hoca'nın burada ne işi var dersin. Ama o sevmiş işte.
Demek ki kendini iyi hissediyor orada.
Ara sıra buraya yine gelelim dedi, biliyor musun? Çok güzel bir geceydi.
Başka ne konuştunuz?
Ceviz ağacından.
Ne? Ceviz ağacı mı?
Hı hı. Şimdi bizim arka bahçede bir ceviz ağacı vardı eskiden.
Hoca bizim mahallenin insanı biraz ağırdır, anlıyor musun? 10 dakika dersin bir saate gelir yani. Aslında sen bir telefon çaksaydın ben o çocukları boncuk gibi dizmiştim karşına yani. Malum benim işim, anlatabiliyor muyum? Organization yani. Bir çay daha içer misin hoca?
Abi bitir.
Bak 20 yıldır ben bizatihi bu işlerle ilgileniyorum. Sünnet düğününden normal düğüne, asker uğurlamadan mahalle maçına kadar bizatihi bütün organizasyonlarda benim imzam vardır yani. Üç veleti mi biz yan yana dizemeyeceğiz? Gözünü seveyim hoca, işin düşerse haber ver. Sen yabancı değilsin, uygun bir şeyler yaparız yani.
Ya bir dur ittirme.
Ya üstümüze düzgün bir şey giyseydik bari be.
Ya Murat Hoca bekliyor hadi.
Kızlar görecek, rezil olacağız oğlum.
Alo?
Abla?
Ne oldu?
Ya yok bir şey. Murat Hoca'nın dersine yetişeceğiz diye koşturuyoruz.
Murat Hoca orada mı?
Burada burada. Sabah sabah ders verecekmiş bize. Ya yürüseniz oğlum hadi kalkın ya Allah Allah.
Ya dur be.
E tamam, iyi işte.
Ya nesi ya abla? Normal normal konuşunca tamam da.
Yavaş.
Hoca olunca canavar kesiliyor bu adam. Nazi kampında gibiyiz ya.
Bir şey olmaz. Dediklerini yapın yeter.
Yok abla olacak gibi değil. Ya sen bir gelsene. Sen olunca biraz daha normal dönüyor bu adam.
Daha ne kadar oradasınız ki? Çıksam yetişebilir miyim?
Yetişirsin yetişirsin. Vallahi bak hadi abla ne olur. Sen anlarsın bu hocanın dilinden. Biz daha şifresini çözemedik.
Tamam, geliyorum.
Tamam abla hadi kapattım.
Gelmeyecekler herhalde.
Ya hadi hadi.
Of.
Neredesiniz oğlum siz? Geçin bakayım hizaya çabuk. La çabuk çabuk çabuk. La çabuk ya. Çabuk. Geç şöyle ha. Sağda say.
Sabah sabah neyin sayımı bu Kobra abi ya?
Oğlum bak benim melek yüzüme aldanıp içimdeki canavarı çıkarttırmayın lan. Deli etmeyin adamı. Say.
Tamam Kobra, sen gidebilirsin.
İstersen kalayım hoca.
Gerek yok, ben hallederim. Kobra aslında haklı.
Bakın çocuklar. Bu işte disiplin çok önemlidir. Ama belki de daha önemlisi çok istemektir. Sizin başarılı olmayı çok istediğinizi biliyorum. Tek ihtiyacınız olan bazı kurallara uymak. Mesela derse zamanında gelmek gibi. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Açtık hocam.
Anlaştık hocam.
Hadi kurun bakalım şu aletleri.
Hep sizin yüzünüzden lan.
Tamam lan uzatma.